Evde botoks etkisi yaratacak maske tarifi. İlk malzememiz keten tohumla başlıyoruz arkadaşlar. iki yemek kaşığı keten tohumunu cezveme alıyorum ve üzerine bir su bardağı su ekleyip jel kıvamına gelene kadar ocakta pişiriyorum. Jel kıvamına geldi ve biraz da soğuduktan sonra onu artık süzgeçten geçirip jelini ayırıyoruz. Keten tohumu cilt yüzeyinde bulunan lekeleri yok ederek cildi güzelleştirir, yüzdeki kırışıklıkları azaltır, cildin sıkılaşmasını sağlar. Gözeneklerin içinde bulunan toksinlerin atılmasını sağlar, cilt yüzeyinde bulunan kızarıklıkları giderir. Keten tohumlarını da ayrı bir şekilde cildinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Atmadan önce cildinizde bekletebilirsiniz. Şimdi hazırladığımız jeli küçük bir kabıma alıyorum. iki yemek kaşığı yeterlidir. Üzerine bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum arkadaşlar ve bu ikisi birbirine karışıp krem kıvamına gelene dek karıştırıyoruz. Yoğurt B iki vitamini cildi nemli tutmaya yardımcı olur ve parlak, sağlıklı bir cilde sahip olmanızı sağlar. Yoğurt cildin kurumasını engeller, yaşlanmanın etkilerini azaltır. İstediğimiz kıvama geldikten sonra son olarak Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Ölçüm az olduğu için onu da bir çay kaşığı ekliyorum. Cilt lekelerine kadar birçok cilt sorununa iyi gelen bu yağ ayrıca cildi nemlendiriyor ve besliyor. Maskemiz artık hazır. Yüzümüze ve boyun bölgesine sürüp otuz dakika bekletiyorsunuz ve ardından ılık suyla temizliyorsunuz arkadaşlar. Haftada üç gün uygulayabilirsiniz. Kalan keten tohumu jelini de krem kabına aktararak maske yapacağınız zaman kullanabilirsiniz. Sadece maske için değil, sade jeli de cildinize sürerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evde botoks yapmak istiyorsanız bu tarifi uygulayarak cildinizi gençleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir yandan çizgileri açıp cildinizi gereceksiniz. Diğer yandan cildinizi nemlendirip beslemiş olacaksınız. Bugünlük videomun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.